Ee, soruma geçmek istiyorum tekrar. Peygamber Efendimizin vefatından itibaren üç yüz, e, bin üç yüz seksen yıldır günümüze kadar ulaşan binlerce hadis var. Bunların birçoğu sahih hadis, fakat sahih olmayan hadisler de var. Bunlar çeşitli kaynaklar vesilesiyle bizlere kadar gelmiş. Biz sahihliğinde ihtilaf olmayan hadis kaynaklarına nasıl ulaşabiliriz?
Ee, sahihliğinde ihtilaf olmayan hadis kaynağı olmaz. Bir kez sahih diye isimlendirerek yazılan eserler var. Bunların başında Buhari'nin sahihi geliyor. Müslim'in sahihi var. İbn Hibban'ın sahihi var. Ve daha başka sahihler de var. Ama bu sahihlik iddiası bu kitapları derleyen insanların içtihadı. Yani Buhari'nin kitabındaki hadislerin sahih olması Buhari'nin kendi kriterlerine göredir. Müslim'in sahihindeki kitabın, e, hadislerin sahih olması Müslim'in kendi kriterlerine göredir. Yani kendi içtihadına göredir. Buhari'nin e, sahih, sika dediği, güvenilir dediği ravilerden dört yüz küsürünü, dört yüz yirmi küsürüne talebesi Müslim güvenilmez demiş ve onların hadislerini kitabına almamıştır sahihine. Talebesi Müslim'in güvenilir dediği, sika dediği ravilerden altı yüz küsürünün ise Buhari hocası güvenilmez demiştir. O zaman güvenilmenin kriteri de değişken. Yani içtihadi. Onun için bir hadisin sahih olması bu hadise sahih diyene göredir. Yoksa Efendimizin dudaklarından döküldüğü anlamına gelmez. Hadislerin aslının kaç olduğuyla ilgili uzun bir makaleyi çevirmiş Üç Muhammed'e koymuştum. Orada hadislerin gerçekten Peygamberimizden çıkışta kaç taneydi sorusu ciddi manada sorulmuş ve tartışılmış. Ebu Davud mesela bu konuda çok ciddi bir efendim emek vermiş. Ve bu ortaya çıkan hadisler, rakamlardan anlıyoruz ki dört bin beş yüz ile altı bin üç yüz arası Peygamberimizden. Çok da makuldür bu rakam. Peygamberimizden çıkmış olan. Peki oradan yaklaşık altı bin civarında, beş bin altı bin civarında çıkan söz peki kaç oluyor? bir milyon.
Şimdi bir söz ki kaynağından beş bin çıkar da vardığı yerde bir milyona nasıl ulaşır? Anlatabiliyor muyum? Bunun esasında ele alınması, hadis ilmi bu saatten sonra eğer devam edecekse hadis ilminin bu problemi çözmesi lazım. Bu saatten sonra yetişecek hadisçilerin bu bir milyonu geri altı bine, beş bine nasıl döndürür? Nasıl irca ederiz, ne neden türedi? Onu bize versinler. Şundan eminiz. Kur'an'da aslı olmayan bir sözü Peygamberimiz söylemez. Efendimiz dine dair bir şey söylemişse onun aslı mutlaka Kur'an'dadır. Çünkü Peygamberimizin din kültürünün tamamı Kur'an'dan ibaret. Kur'an dışında Peygamberimizin dine dair bir bilgisi yok ki. Bunu Kur'an'ın kendisi söylüyor, kendisi de itiraf ediyor. Zaten olmuş olsaydı suçlarlardı. Öyle değil mi? O zaman Peygamberimizin iman nedir bilmeyen Kur'an'dan evvel Peygamberimizin, imanı Kur'an'la öğrenmiş Peygamberimizin Kur'an'ın söylemediği bir iman esası olabilir mi? Peygamberimiz söylesin. O zaman esasında sualinizin cevabı ortaya çıkıyor. Bu konuda maalesef size tavsiye edeceğim bir hadis derlemesi yok. Şunu okuyun diyebileceğim. Hangisi olursa olsun. Yani şu Buhari de dahil buna, Müslim de dahil buna. Bu insanların kendi içtihadına göre, unutmayalım, dört yüz bin hadisin içinden seçmiş de almış. Attığı sahih olabilir, aldığı da zayıf olabilir. Hatta o mevzu olabilir. Nitekim Buhari'de yüzü aşkın hadis tartışılmıştır. Bu tartışmaların çoğu da haklıdır. Anlatabiliyor muyum? Buhari hadislerinin tartışanların içinde Gazali de vardır, İbni Hazm da vardır. Hatta bizzat Buhari'nin şahi, şarihi vardır, Ayni vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani Buhari kendi hadisini tartışmış, tartışmış ki almamış. Mesela tarih kitabını aldığı hadisi, hadis kitabını almamış. Güvenmemiş. Ama tarih kitabını almış. Dolayısıyla e, e, İmam Malik öyle diyor, Muvatta'yı yazmış. Muvatta'da da malum efendim, Buhari'deki mükerrerlerle birlikte sayarsak yedi bin iki yüz küsür, mükerrerlerle atarsak iki bin yedi yüz küsür hadis var efendim. Yani bu buradan yola çıkarsak benzerde benzer sayıda Muvatta'da var. İmam Malik diyor ki ben bu hadisleri dört yüz bin hadisin içinden seçtim.
Ömrünün sonunda diyor ki daha fazlasını atmadığıma pişmanım diyor. Şimdi ben Muvatta'yı biz kardeşlerimizle okuyoruz. İlim adamı, mütefekkir, aydın, eli kalem tutan kardeşlerimizle okuyoruz. Bizim bir hocalar halkamız var efendim. Bir de e, talebeler halkamız var. Erbain dersi diye özel bir dersimiz var. Biz orada İslam medeniyetinin ürettiği temel metinleri okuyoruz. Okutuyoruz. Orada Muvatta'yı da okuduk ve okuttuk. Muvatta'yı okurken yanına yazmışım. Bu da atmadığına üzüldüklerinden midir acaba üstadım diye. Hakikaten. Yani hadis demeye kırk şahit ister. Nasıl almış onu? E peki ben bu kanaate nasıl varıyorum? Kur'an'a vuruyorum. Kur'an'a arz ediyorum. Kur'an'a arz edeceksiniz. Hasan el-Basri öyle diyor ya, kendinizi Kur'an'a arz edin. Amelinizi Kur'an'a arz edin. Hadisi de Kur'an'a arz edin. Kur'an'ın mihenginden geçiyorsa, geçer not alıyorsa baş göz üstüne. Kur'an mihenginden geçmiyorsa onu Efendimiz söylememiştir. Zira Efendimiz Kur'an'da olmayan, Kur'an'a aykırı bir şey söylemez. Efendimizin din kültürünün tamamı Kur'an'dır. Bu böyledir. Efendimiz başka bir din kültürüne sahip değildir ki Kur'an'da olmayan bir aslı getirsin de hadisin içinde söylesin. Onun için Kur'an'ı iyi bileceksiniz. Hadisi bilmek istiyorsanız Kur'an'ı bilin. Yoksa yani birileri hadis adı altında Efendimizin ağzına koyduğu şeyleri sizin ağzınıza da koyarlar. Siz de farkında olmadan Efendimizin ağzına yalan koymuş olursunuz. Birilerinin sırtından. Anlatabiliyor muyum? Bu çok mühimdir. İnşallah dua buyurun. Bu konuda bir çalışmam var. Önce bir kırk hadis çalışmam var. Ama bu kırk hadisin özelliği farklı. Kaynağını Kur'an'dan alan kırk hadis. Ondan sonra da tüm külliyatı tarayarak bir dört yüz hadis efendim e, eseri hazırlıyorum. Allah ömür verir, nasip ederse, inşallah biterse bu ümmete kaynağını Kur'an'daki hangi ayetten aldığını gösterecek şekilde bir efendim hadis külliyatı ortaya koymaya çalışacağım inşallah.
Evet. Eğer zaman